Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin bir topalı yok ki köyde bir de eşek, ah nerede bu eşek? Anam buldu Mustafa'yı, dedi nikahı kıydım.
Ben bu derde nereden düştüm bilemem, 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 yar bilemem.
Vallahi haklısın kız. Adam zengin diye kuyruk sallıyor Şükran.
Ha ha hay! Bacım bu zamanda kimseye güven kalmadı. Zengin Mustafa dediğimiz adam. Baldırı çıplak kadına bakıyor.
Ne yapıyorsun hocam?
Ne yapayım ya? Şu Hint tespihiyle uğraşıyorum. Eşeğe gittim biraz otladım. Getirdim ahıra bağladım. Şimdi namaza kadar oturuyorum orada.
İyi yapmışsın. Ben de inekleri suladım, bahçelerin işlerini gördüm.
Ne olacaktım ben, unuttum yine.
Hocam bir çuval yem alıyorum. Hepsini tavukları yiyor.
Bacım böyle kısmet kaçmaz. Gel sen ağabeyini dinle.
Olmaz Tuzcu emmi, olmaz. Hele Kara Mustafa'yla hiç olmaz.
Ne olmazmış?
Ee hatun, bu kadar çocukla geldiğine göre bir, iki, üç, dört, beş. Hani bunların babası nerede? Ne derdi var?
Hocam eşim öldü benim.
Ha, eşin öldü. Zengin miydi bari?
Hayır hocam, çok fakirdi.
Küçücük çocuklarla oyalanıyor. Gidiyor gelmiyor. Nereye olabilir?
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Allah için arkadaşımız Mustafa Efendi'ye seni istiyoruz gayrı.
Ben annemi kimseye vermem. Ne olacaktım ben ya? Yine unuttum. Of! Aptal kafam. Bir düşüneyim bakayım.
Mustafa Efendi ver bakalım şu güzel bileziği de Şükran geline takalım, artık o bizim gelinimiz oldu.
Tabii.
Ver bakalım, ver. İyisinden alsaydın.
Ah hocam, tam Şükran'a göre layık.
Ah.
Aha da bu kadar bilezik.
Hayırdır?
Ya hayır. Şimdi bu ev benim.
Tavuk değil katır idi, dağdan odun getirirdim.
Sen ne diyorsun çocuk?
Şunlara bak, ne de güzel çalışıyorlar öyle. Ah ah! Ay kız, ay kız, ulan ay kız, akşam gelen mi? Babacım, babacım, ben de sevdiceğimle, gönül tahtımla, prensesimle beraber burada yaşayabilir miyim? Sevdiceğim, sultanım, karınca da çalışır kararınca. Ben de çalışıyorum kararınca. Bir tane.
Bir mi? Bir, bir mi dedin? Bir, bir mi?
Ama niye vuruyorsun? Ama niye vuruyorsun? Ay!
Ne oldu?
Yineliye yineliye gidip gelirsem unutmam değil mi anne?
Ha benim şaşkın oğlum. Yineliye yineliye gideceksin, unutmayacaksın. Herkes işini bilsin. Senin işin burada. Ne arıyorsun çocukların arasında? Gel bakayım buraya.
O anam da amma üsteliyor ya. Adamı don kafa yapıyor. Hayır anladık işte.
Kız Şükran! Neredesin hu?
Evde mi ki?
Şükran!
Yok mu ki?
Öyle deme be anne. Kafam kel diye de akılsız sayılmam ya. Kafam burada değil mi arkadaşlar?
Nah yırtarsın sen benim ağzımı. Al göt şuradan kel oğlunu, keleş oğlunu. Benim kızıma kurban oğlum. Dur, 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 dur. Al.
Ay, ay, kel kafam ay. Ay, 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 ay.
Sıra bendeydi. İlk oyunu ben oynayacağım.
Hadi biz oyunumuza devam edelim.
Sen benim, sen benim oğluma laf edersin. Ben senin gırtlağını sıkıp...
Ben Don Juan'ım. Kızların sevgilisi.
Ben Keloğlan'ım. Ben de ay kızın sevgilisiyim ama...
Kız kalben seviyor.
Vallahi seviyor. Ya yapma ya. Ayıp olacak ya. Rezil edeceğim ben ya. Bak. Ya.
Evet, üç gündür e, yardım ediyorum ben de.
Karadır kaşların, ferman yazdırır. Baş beni diyar, diyar gezdirir.
Şükran.
Ya şükür. Allah'ım şükür olsun sana. Şükür.
Hocam hem eşeğiniz kayboluyor hem şükrediyorsunuz. Hocam sizi de anlamadık gitti. Eşeğiniz kaybolmuş, maşallah neşeniz yerinde.
Hocam seviniyor musunuz, ağlıyor musunuz? Belli değil vallahi ya.
Seviniyorum, seviniyorum. Niye seviniyorum biliyor musunuz? <laughs> Ya kaybolan eşeğin üstüne ben de olsaydım.
<laughs> İlahi hocam ya.
Hocam bütün yemlerimi yiyor ya. on beş günde bir çuval bitti. Söyle şuna da tavuklardan mukayyet olsun.
Ya dilim damağım kurudu. Bir su içsek. Senin kız hangisiydi? Şu.
Bu hocam.
Bu mu?
Evet.
Bir su doldurup gel mi kızım? Gel. Al bakalım şuna bir su doldur. Gel.
Hocam hem suya gönderiyorsun hem çocuğa tokat vuruyorsun. Hadi desteği kırarsın.
Eee hatun! Ya desteği su yoluna kırarsa? Şimdiden tokadı vurdum ki. Kat etsin. <laughs>
Hocam ben şaşırdım, ben bunu bilemem. Hocam ya, burada kim haklı kim haksız bir söyle de ben de öğreneyim.
Nerede kaldın Şükran kadın? Konakta bir sürü iş var.
Helal Kahya. Her zamanki vaktinde geldi.
Aman hadi hadi. Sonra bir temizle.
Yandım Allah!
Oğlum benim. Gel oğlum sen.
Yandım ayı biraz soğut soğut.
Aşık olmak benim karım. Çok aradım nazlı yarim. Dudu dillim sitemkarım. Ah Şükran, ah. Beni bu yaştan sonra aşık ettin ya. Ha, hı. Şükran, Şükran.
Bana bak Kara Mustafa. Ne diyorsun sen? Şükran kim?
Sen, sen.
Kara Mustafa'ya anamı verdik gitti.
Haydi kara eşek! Köyde eşek kalmadı. Sana biniyorum eşek! Oh!